Evet, konumuzu bitirdik. Şimdi uygulama alanına geçiyoruz. bir, iki ve üçüncü soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız demiş. Önce bir parçayı okuyalım beraber. Adam kitaplarını satmaya karar verdi. Bütün gece yatakta döndü durdu. Bir türlü uyku tutmadı. Kitap satmak müthiş bir gönül rahatsızlığı. İçinde gecenin üçünü ge, e, için e, gönül rahatsızlığı içinde gecenin üçüne üçünü geçe dalabildi. Nihayet okuyabildim. Sabahleyin uyandığı zaman şakakları zonkluyordu. Gitti, elini yüzünü yıkadı. Lakin kitap satmak, şakaklarının zonklaması bir türlü geçmiyordu. Üstünü giyindi, aynaya baktı fakat kendine kendini göremedi. Kitap satmak saçlarını tararken tarak eline battı, canı yandı. Bununla beraber kitap satmak. Bir ara karısı, kocacığım dedi, ne oluyorsun? Bak tasa çarptın, suyu döktün. Suyu mu döktüm? Pardon. Kitap sandığının başına oturdu. Onlara ne kadar yakındı. Her kitapta onun düşüncelerinden bir şeyler, kitapların her birinde haşiyeler, notlar, açıklamalar. Yahut kıymetli bulduğu satırların altındaki çizgiler. Küçük kız annesine usulcacık, bugün satacak artık değil mi? Diye sordu. Annesi kızına ters ters baktı, kız sustu. Lakin niçin? Karnı açtı işte. Kitap karın doyurmazdı ki. Hem bir sürü kalabalık. Satıversin şunları gitsin. Kendisi olsa bir iki demez satıverirdi. Adam kitaplarını ayırıyordu. Kız babasına sokuldu. Bir şeyler soracaktı ama babası kızar mı acaba demiş. Kitap satmaya dair Orhan Kemal'in bir hikayesinden alınmış. Şimdi diyor ki Aylin ve Ömer yukarıdaki parçayı okuduktan sonra hangi türde hikaye olduğunu tartışmaya başlamışlardır. Aylin bu hikayede bir durumdan söz edilmiştir. E, durumdan çok olay anlatılıyor demiş. Üstelik hikayenin serim bölümünden alınmış. Çünkü daha olay örgüsü belirginleşmemiş. Ne olacağını merak ediyorum dedi. Bunun üzerine Ömer e, Aylin'e katılmadığını söyleyerek bu hikayede bir kesit anlatıldığını, merak unsurunun olmadığını söyledi diyor. Şimdi bunlardan hangisi haklı? Tabii ki Aylin haklı. Çünkü bir merak unsuru var. Aslında bu serim giriş bölümünden alınmış. Oradaki merak unsuru ne? Acaba baba o kitapları satacak mı? Nerede satacak? Ne yapacak? Sattıktan sonra o parayı nasıl kullanacaklar? Bunun gibi aslında merak unsurları karşımıza çıkıyor. Onun için Aylin'in dediği doğrudur. Aylin'in dediği üzere okuduğumuz bu metin bir olay hikayesinden alınmıştır ve merak unsuru vardır. Şimdi ikinci soruda diyor ki bu parçanın anlatıcısı ile ilgili aşağıdaki açıklama yapan öğrencilerden hangisine katılıyorsunuz işaretleyin demiş. Funda demiş ki anlatım üçüncü ağızdan. Üçüncü ağız neydi? Müşahit, gözlemci. Böyle gördüğünü kamera gibi bize anlatacak değil mi?
Yapıldı ve anlatıcı her şeyi bildiği için hakim anlatıcının bakış açısı kullanılmıştır. Bu doğru olabilir ama biz yine de diğer ikisine bakalım. Anlatıcı olayın sadece tanığı durumunda ve gördüklerini tarafsız bir gözle anlatıyor. Bu nedenle gözlemci bakış açısı alınmıştır. Bu yanlış çünkü burada kahramanın içinden geçen, babanın içinden geçen düşünceleri de bize verdi. Onun için Funda'nın dediği gibi hakim yani ilahi bakış açısı da vardır. Sevilay anlatıcı olayın içinde yer aldı ve kendi bakış açısını, hayır bu birinci kişi anlatım. Eğer öyle olsa mesela buradaki olayın ana kahramanı anlatıcının kendisi olurdu. Bunu diyemeyiz. Onun için burada haklı olan öğrenci kimdir? Funda'dır. Çünkü kahramanın içinden geçen düşünceleri bile bize aktardığı için burada gözlemci bakış açısıyla beraber hakim bakış açısı da vardır. Şimdi diyor ki Engin bu hikayedeki numaralanmış noktalama işaretlerinin doğru kullanıp kullanılmadığı ile ilgili değerlendirme yaptı. Aşağıdaki tabloyu çizdi ve Eylül'e gönderdi. Eylül Engin'e tablonun bir yerinde hata yaptığını söyledi ve ondan hatayı düzeltti diyor. Buna göre Engin hangi noktalama işaretinin değerlendirmesiyle ilgili hata yapmıştır demiş. Biz bir kere buradaki noktalama işaretlerine bir bakalım hep beraber, hangileri doğru hangileri yanlış kendimiz ortaya çıkartalım. Adam kitaplarını satmaya karar verdi. Bütün gece yatakta döndü, durdu, bir türlü tutmadı. Bak burada iki cümlenin arasına virgül konmuş. Buradaki noktalama işaretinin kullanılması doğrudur. İki de gitti elini yüzünü yıkadı. Bak burada cümle bitti. Cümle bittikten sonra üç nokta konmaz. Buraya nokta konması gerekiyor idi. Şakaklarının zonklaması bir türlü geçmiyordu. Üstünü giyindi, virgül aynaya baktı. Fakat bak burada fakattan önce virgül getirmesine gerek yok. üç numaralı e, şeyde yanlıştır. Sonra devam edelim. Suyu mu döktüm? Pardon demiş. Burada ünlem kullanılması doğrudur. Sonra adam kitaplarını ayırıyordu. Kız babasına sokuldu derken yani kızdan sonra burada nokta virgül kullanmasına gerek yok. O da yanlıştır. Şimdi burada hangisi yanlış işaretlemiştir dersek oradaki yaptıklarımıza göre birin doğru olması doğruydu zaten. İki doğru demiş ama ne olması lazımdı? Yanlış olması lazımdı. Orada çünkü biliyorsun cümle bitmişti. Cümle bittikten sonra üç nokta konmaz, nokta konurdu. Burada doğru demiş. O zaman bizimle değilsin B şıkkının yanlış olması gerekiyor. Şimdi aşağıdaki etkinlikte sizden istenenleri yapınız demiş. Eda öğretmen akıllı tahtadan Sait Faik Abasıyanık'ın Şşt Şşt adlı hikayesini açtı ve aşağıdaki bölümlerde kullanılan anlatım tekniklerini Gözde ve Batuhan'dan söylemelerini istedi diyor. İşte buradaki okuyalım, anlatım tekniği neymiş? Gözde'nin yerine biz cevaplayalım. Bu sene enginarlar nasıl dedim? İyi değil dedi. Baklayı ne zaman keseceksin? Daha ister dedi. Nefes alır gibi şşt dedim. E şimdi burada bak ne yapıyor? Karşılıklı konuşma var değil mi? Dolayısıyla burada ne tekniği kullanılmıştır? Tabii ki diyalog tekniği kullanılmıştır. Onun için Gözde burada diyalog tekniği demesi gerekiyordu. Bakalım Batuhan ne diyecek?
Dönüp bakmak istedim. Belki de çok istediğim için dönüp bakamadım. Olabilir. Gökten bir kuş hiç hiç ederek geçmiştir. Arkamdan yılan tosbağa bir kirpi geçmiştir. Bir böcek vardır belki şişt şişt diyen. Evet, burada bak, dönüp bakmak istedim dedikten sonra kendi iç düşüncesini bize aktarıyor. Belki şöyle demiştir, belki böyle demiştir diye. Aslında burada konuşan kişi kendi iç dünyasını e, bize aktarıyor ve kendisiyle konuşuyor. Dolayısıyla buradaki tekniğe biz ne diyoruz? İç konuşma tekniği diyoruz. Sınavlarda, yazılılarda da öğretmenin böyle bir şey verip buradaki tekniği senden isteyebilir. Dikkat, bu anlamda güzel bir soru. Şimdi gelelim C maddesine. Şimdi burada ne diyor? <coughs> Aşağıdaki parçaları okuyup etkinlikte istenenleri yazınız demiş. Aşağıda verilen parçalarda anlatımın hangi anlatıcının bakış açısıyla? İşte biliyorsun kahraman bakış açısı var, gözlemci bakış açısı var, ilahi yani tanrısal bakış açısı var. Birincisini okuyalım. Küçük Hasan hiçbir şey düşünmeden ilerliyordu. Ne evde kendisinin dönmesini bekleyen iki küçük kardeşi ne de dört saat uzaktaki e, nahiye merkezine hizmetçilik yapan anası bu anda aklında değildi. Bak, aklında değildi. Buraya dikkat. Ayranını satıp satamayacağını da düşünmüyordu. Kafasında yalnız bir şey vardı, bu yolu tekrar tekrar yürümek. Şimdi bak, yolda geçen birinin kafasından geçen düşünceleri bize bize aktarıyorsa, burada olduğu gibi. Biz burada Hasan'ın, Küçük Hasan'ın içinden geçenleri bize aktardı değil mi? Biz bu tarz bakış açısına ne diyorduk? İlahi. Diğer adıyla tanrısal bakış açısı diyor idik. Şuna bakalım. Çay içmiş miydik? O gün bilmiyorum. Birkaç dakika, saat, gün ya da yıl sonra ben ayağa kalkmıştım. Gidiyordum. Şimdi bak, buraya baktığımızda ise hiç gerisini bile okumana gerek yok. Bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Değil mi? Kalkmıştık, gidiyordum. Bak, kendi bakış açısından olayları bize anlatıyor. Biz buna nasıl bakış açısı diyorduk arkadaşım? Kahraman bakış açısı diyor idik. Evet. Şimdi diyor ki aşağıdaki etkinlikte sizden istenenleri boş bırakılan yerlere yazınız diyor. dokuz G sınıfında öğretmen Şevval'den öyküleyici anlatım, Nilsu'dan da betimleyici anlatım. Şimdi Şevval öyküleyici anlatımları bulacak. Nilsu ise betimleyici anlatımları bulacak. Ee, bunlardan mesela metinler hangilerine ait? Hangisi bunları Şevval hangileri Nilsu'da olmalıdır? Aşağıya yazınız diyor. Biz o zaman öyküleme, betimlemeye karar verip bunların hangisine ait olduğunu şey yapalım. Tekrar bakalım. Şevval öyküleyiciydi. Değil mi? Şimdi bu anlamda baktığımızda ayağına batan sivri taşları aldırmadan kayalıklar arasına yol almaya çalışıyordu. Daha ne kadar böyle yürüyebileceğini kestiremiyordu. Tek bildiği hiç durmadan yürümesi gerektiğiydi. Bak burada bir zaman akışı var, hareket var. Film izler gibi seyrettik. Bu bir öykülemedir. Öykülemeyi kim belirlemesi gerekiyordu? Şevval belirlemesi gerekiyordu. Öyleyse bu Şevval'dir. İkiye bakalım.
Ali nihayet uyandı. Anasını kucakladı. Her sabah yaptığı gibi yorganı kafasına çekti. Hiç gerisini bile okumaya gerek yok. Bak uyandı, kucakladı, çekti. Hareket var, zaman akışı var. Bu yine öykülemedir. Öykülemeyi kim bize e, belirtmesi gerekiyordu? Şevval. Öyleyse buna da Ş harfi yazalım. Aslında diğer ikisinin de e, sonuç itibariyle Nilsu'ya ait olduğu belli oldu. Biz öyküleyici, e, betimleyici olduğunu göstereyim ben, ben sana. Sabahın altısı Saros Körfezi'nde kıpırtısız bak. Kıpırtısız. Kıvrım kıvrım sahil, tahta bir iskele, iskelede tek ayak üstünde duran iki martı, balık tutmaya çalışan bir babayla oğul. Bak bir fotoğraf gibi olay gözümüzde canlandı. Dolayısıyla bunları bize kim söyledi? Yani bunu betimleme olduğu için bu kimin metnidir? Nilsu'nun metnidir. Eskiden saç sakal dağınık, göğüs bağır açık, pantolon üzerinde yamalı dişleri eksik ve suratı sarı sapsarıydı. Bak bir sürü zaten burada şey var. Niteleyici sözcük var. Betimleme olduğu zaten belli oluyor. Bunu da bize kim söyledi? Nilsu söyledi. Yani Nilsu'nun metni daha doğrusu. Evet, E maddesiyle devam ediyoruz. Aşağıda verilen parçayı okuyup etkinlikte istenenleri yapınız demiş. Harun hikaye ünitesiyle ilgili olarak hazırladığı proje ödevinde aşağıdaki hikayeden alınmış bölüm yazmış ve hikayeyle ilgili bir takım tespitlerde bulunmuştur diyor. Hikayemiz neymiş? Dülger balığının ölümü, Sait Faik Abasıyanık'ın bu güzel hikayesi. Şimdi bakalım. Hepsinin gözleri güzeldir. Hepsinin canlıyken pulları kadın elbiselerine, kadın kulaklarına takılmaya değer. Nedir o elmaslar, yakutlar, akikler, zümrütler, şunlar bunlar. Mümkün olsaydı da balolara canlı balık sırtlarının yanar döner renkleriyle gidebilselerdi bayanlar. Balıkçılar milyon balıklar şanu şeref kazanırdı. Ne yazık ki solu verir, ölür ölmez, öyle ki büzülmüş böceklere döner balık sırtının pırıltıları. Benim size ölümünü hikaye edeceğim balığın öyle pırıltılı yanar döner pulları yoktur. Pulu da yoktur ya zavallının. Hafifçe belirsiz bir yeşil renkte esmerdir. Balıkların en çirkinidir. Kocaman, dişsiz, ak ve şeffaf naylondan bir ağzı vardır. Sudan çıkar çıkmaz bir karış açılır, açılır da bir daha kapanmaz. Vücudu kirlice esmer renkte demiş miydim? Rum balıkçılarının Hrisopsaros yani Hristos balığı dedikleri bu balık vaktiyle korkunç bir deniz canavarıymış. İsa doğmadan evvel Akdeniz'de dehşet salmış, bir Fenikeli denize düşmeye görsün, keser, biçer, doğrar, mahmuzlar, e, takar, yırtar, koparır, atar, çeker, parçalarmış. Akdeniz'in en gözü pek, insandan, hayvandan, fırtınadan, yıldırımdan, beladan, işkenceden yılmaz korsanı dülger balığının adından bembeyaz kesilirmiş. İsa günlerden bir gün deniz kenarında gezinirken sandallarını büyük bir korkuyla bırakıp kaçan balıkçılar görmüş. Ne oluyorsunuz diye sorunca balıkçılara, aman demişler balıkçılar, el aman, el aman bu canavardan, sandalımızı kırdı, arkadaşlarımızı parçaladı, hepsinden kötüsü balık tutamaz olduk, açlıktan kırılırız. İsa yalın ayak, başı kabak, dülger balıklarının yüzlercesini kaynaştığı denize doğru yürümüş. En kocamanını uzun parmaklarıyla tutup sudan çıkarmış, iki elinin baş parmağı arasından sımsıkı tutmuş, eğilmiş kulağına bir şeyler söylemiş. O gün bugündür dülger balığı denizlerin görünüşü pek dehşetli fakat huyu pek uysal, pek zavallı bir yaratığıdır. Birçok yerlerinde çiviye, kesere, eğriye, kerpetene, testereye, e'ye benzer çıkıntıları, kemikle kılçık arası dikenleri vardır. Dülger balığı adı da bundan ötürü takılmış olmalı. Bir gün balıkçı kahvesinin önündeki yarısı kırmızı, yarısı beyaz çiçek açan akasyanın dalına asılmış bir dülger balığı gördüm. Rengi denizden çıktığı zamandı. Yalnız aletlerinin etrafını çeviren incecik ipekten bile yumuşak zarlar titreyip duruyordu. Böyle bir oynama hiç görmemiştim. Evet, bu bir oyundu. Bir görünmez iç rüzgarın oyunuydu. Vücutta görünüşte hiçbir titreme yoktu. Yalnız bu zarar zevkli bir ürperişle tatlı tatlı titriyordu. İlk bakışta insana zevkli, eğlenceli bir şeymiş gibi gelen bu titreme hakikatte bir ölüm dansıydı. Sanki dülger balığının ruhu rüzgar rüzgar bu incecik zarlardan çıkıp gidiyordu. Bir dirhem kalmamışçasına demiş Sait Faik Abasıyanık. Şimdi Harun bu hikayeyle ilgili bazı tespitlerde bulunmuş. Bunlardan hangisinin yanlış olduğunu bulmaya çalışalım. Bir durum hikayesi örneğidir. Evet, burada olaydan çok bir durum üzerine duruluyor. Öyleyse bu ifade doğrudur. Kahraman anlatıcının bakış açısı kullanılmıştır. Evet, size bir şey anlatacağım deyip kendi ağzından anlatılıyor. Öyleyse iki numaralı ifade de yine nedir? Doğrudur. Hatta şöyle tik atalım bunlara. Betimleyici anlatım, zaten dülger balığı bize betimlendi. Olay örgüsü ön plandadır. Yanlış, çünkü bu bir durum hikayesiydi. Senin düğüm ve çözüm bölümlerine yer verilmemiştir. Doğru, zaten e, durum hikayesi ona yer verilmiş. Diyalog tekniği kullanılmıştır. E, diyalog tekniği e, kullanılmıştır ifadesi de doğru baktığımız zaman. Çünkü arada e, İsa ile e, balıkçılar konuşuyor. Orada bir diyalog tekniği söz konusu. Buna da doğru diyebiliriz. Merak unsuru ön plandadır diyor. Hayır, bu durum hikayesi olduğu için merak unsuru ön planda değildir. Abartmalara yer verilmemiştir e, demiş. E, bu hikaye türünün Türk Edebiyatı'ndaki diğer önemli temsilcisi. Abartmalara çok fazla bir abartma yok baktığımız zaman. Onun için buna da doğru diyebiliriz. Bu hikaye türünün Türk Edebiyatı'ndaki diğer önemli temsilcisi Memduh Şevket Esendal'dır. Zaten durum hikayesinde bir Sait Faik Abasıyanık, diğeri de Memduh Şevket Esendal'dı ki Memduh Şevket Esendal'a yerli Çehov adı da verilir. Böylelikle yanlış olanları ne yapmış olduk? Tespit etmiş olduk. F maddesi, aşağıda etkinlikte boş bırakılan yeri parçaya göre tamamlayınız diyor. dokuzuncu sınıfta bir grup öğrenci hikaye türünün özellikleriyle ilgili sunum hazırlamış ve araştırmalarını arkadaşlarına aşağıdaki biçimde sunmuştur. Şimdi burada Ali diyor ki, diyor ki sunumu dikkat edin Ebru söz, söz isteyerek bir arkadaşın hatalı. Hmm, biz şimdi hatalı bilgiyi bulacağız. Ali diyor ki hikaye yaşanmış ya da yaşanmayacak olay veya durumları anlatan kısa edebi türdür. Ali doğru diyor.
Gamze, Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'tan önce hikaye türünün yerini halk hikayeleri, masallar, destanlar ve mesneviler tutmuştur. Gamze de haklı. Irmak, klasik hikaye serim, düğüm ve çözüm bölümünden oluşur. Doğru. Klasik hikaye demek zaten olay tarzı hikaye demektir. Durum hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki başlıca temsilcisi Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik Abasıyanık'tır. Bu da doğru. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikaye Ahmet Mithat'ın yazdığı Letaifi Rivayet. Ahmet Mithat'ın yazdığı Letaifi Rivayet Türk Edebiyatı'na ilk hikaye kitabı kabul edilir. Ama batılı anlamda ilk hikaye kitabı e, Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseridir. O zaman Ekin bizimle değilsin diyoruz. Ekin'in söylediği şey yanlış. E, burada Ekin'i e, işaretlemek zorunda kalıyoruz. Evet. Aşağıdaki parçayı okuyup etkinlikte istenenleri yapınız demiş son soruda. Önce bir parçayı okuyalım. Hiç sen bir su değirmeninin içini dolaştın mı adaşım? Görülecek şeydir o. Yamulmuş duvarlar, tavana yakın ufacık pencereler ve kalın kalasların üstünde simsiyah bir çatı. Sonra bir sürü çarklar, kocaman taşlar, miller, sıçraya sıçraya dönen tozlu kayışlar ve bir köşede birbiri üstüne yığılmış buğday, mısır, çavdar, her çeşitten ekin çuvalları. Karşıda beyaz torbalara doldurulmuş unlar. Taşların yanında duman halinde sıcak ve ince zerreler uçuşur. Halbuki döşemedeki küçük kapağı kaldırınca aşağıdan doğru sis halinde soğuk su damlaları insanın yüzüne yayılır. Ya o seslere ne dersin adaşım? Her köşeden ayrı ayrı makamlarda çıkıp da kulağa hep birlikte kocaman bir dalga halinde olan seslere. Yukarıda tahta oluktan inen sular, kavak ağaçlarından esen kış rüzgarı gibi uğuldar, taşların kah yükselen, kah alçalan ağlamaklı sesleri kayışların tokat gibi şaklayışıyla karışır ve mütemadiyen dönen tahtadan çarklar gıcırdar gıcırdar demiş. Şimdi diyor ki Zeynep öğretmen bu hikayeyi okuduktan sonra öğrencilerden hikayeyle ilgili çıkarımda bulunmalarını istedi. Şimdi öğrenciler bu hikayelerle ilgili neler e, çıkarımda bulunmuşlar bakalım. Kaç tanesi doğru çıkarımda bulunmuştur diyor. Şimdi Cem, betimleyici anlatım kullanılmıştır. Doğru. Zaten bu zihnimizde canlandırıldı. Değil mi? Fotoğraf gibi. Öyleyse Cem'in tespiti doğrudur. üç nokta tamamlanmamış cümlenin sonuna doğru kullanılmıştır diyor. Hemen onu bir hatırlayalım. üç nokta. Evet bak şimdi. Karşıda beyaz torbada doldurulmuş unlar. Cümle tamamlanmadığı için burada bir üç nokta var. Onu da görmüş olduk. Dilekçiğim sen de haklısın. Dileği de burada iki numara alıyoruz. Azra olay hikayesine alınmıştır. Hayır, durum hikayesi, belli bir olay yok. Alp tüm yapı unsurlarına yer veriyor. Yapı unsurları neydi? Ee, olay, yer, e, zaman, kahramanlar ama mekan, bunların anlatıcı, bunların tamamına yer verilmemiş. Onun için Alp'e de burada çarpıya atmak zorundayız. Hakim anlatıcı, ama hakim anlatıcı kahramanların iç dünyalarından geçenleri de bize verir ama parçayı okuduk, öyle bir durum söz konusu değil. İç çözümleme tekniği yok. Buna da çarpı koyabiliriz. Kahraman anlatıcının bakış açısına yer verilmiştir. Evet, burada kendi bakış açısından kendi gördüklerini bize aktarıyordu. Onu zaten okuduk. Dolayısıyla üç öğrencinin yani Cem, Dilek ve Arda'nın söyledikleri doğrudur diyoruz ve böylelikle uygulama alanımızı da bitirmiş oluyoruz.